Merhabalar, Işıl'la Pratik Bilgiler'desiniz. Bugün sizlerle bir tabak kahvaltının, sabah kahvaltısının ne kadar kalori olduğunu hesaplamaya çalışacağız. Standart bir kahvaltı tabağı hazırlamaya çalışalım sizlerle. Ürünlerimiz işte gördüğünüz gibi zeytinlerimiz, çeşitli olarak siyah ve yeşil zeytinimiz, peynirimiz, bir adet orta büyüklükten biraz daha büyük bir domatesimiz. Yine aynı şekilde galetamız bulunmakta. Ekmek yerine galeta kullanacağım. Domatesimiz orta büyüklükte. Gelin sizlerle başlayalım. Domatesimi ben orta büyüklükte seçtim. Biraz fazla olmasını kahvaltıda tercih ediyorum. Onun yanı sıra maydanoz, salatalık tercihe göre hazırlayabilirsiniz. Çok standart bir kahvaltı bu. Ekstraları çok fazla olmayan ve beraberinde yumurtamı haşlamaya bıraktım. En son bütün kalori değerlerini sizlerle paylaşacağım. Şimdi siyah zeytinler 3 tane ben alıyorum. Ortalama 15 kaloriden ibarettir. Yeşil zeytinden 2 tane aldım. Orta büyüklükten biraz daha büyük zeytin 2 tanesi 15 kaloridir. Beyaz peynirimi bir kibrit kutusu kadar tercih ettim. O da yaklaşık olarak 93 kalori olarak hesaplayabiliriz. Şimdi bu standart kahvaltının dahilinde bir de galetamız var. Onu ve yumurtayı en son size hani dahil edeceğim. Evet, şimdi haşlanmış yumurtamla beraber ortalama değeri, yumurtanın değeri 75 kaloridir. 2 tane galetam var. 196 kaloriye tekabül eder ve misler gibi şekersiz çayımız ve sabah kahvaltımız 506 kaloridir.